Ve biz biliyoruz ki vatanını en çok seven, görevini en iyi yapan. Bizim görevimiz de Türk gençliğine sahip çıkmak. Düşüncesi farklı olabilir, yolu farklı olabilir. Ama derdi vatan olan her gencimiz bizim kardeşimiz. Bu ülkenin dağında çobanlık yapan gencimiz de, şehrinde yazılımla, teknolojiyle uğraşan gencimiz de aynı ülkeye, aynı hedefe baş koyduysa o zaman bizim önümüzde hiçbir engel duramayacak. Bizim ölçümüz kimin ne düşündüğü değil, kimin neye gönül verdiği. Gönlü vatana, millete, bayrağa, ezana bağlı olan her gencimize de ocağımızın kapısı sonuna kadar açık. Biz sadece bir ülkenin sınırları içerisinde doğmuş kişiler değiliz. Bizler Tanrı Dağları'ndan Tuna'ya, Altaylar'dan Adriyatik'e kadar uzanan büyük bir milletin evlatlarıyız.